Usandık, bıktık, bunaldık. Olmaz böyle bir şey. İlla ona dayı mı lazım? İlla ona torpil mi lazım? Yok, yok.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Türkiye birkaç şeyden çok yoruldu. Bir tanesini biliyor musunuz? İnsan ayırmak. Partisine bak, insan ayırt et. İnancına bak, insan ayırt et. Irkına bak, insan ayırt et. Usandık, bıktık, bunaldık. Olmaz böyle bir şey. Şuraya bakıyorum. Şu güzel insanlarımıza bakıyorum. Herkes burada. Allah aşkına hepinizin gözüne kurban. Hepinizin vicdanına kurban. Şu insanların, şu insanların birini birinden ayıran insandan bu memlekete hayır olmaz. Hayır olmaz. Bu memleketin her insanını eşitlemek zorundayız. Benim, benim çocuklarım yaşama tutunup büyüyorsa iyi eğitim al- almak zorunda, ona o imkanı sağlamak zorunda. Ama yeter mi? Yetmez. Hayata atılacak değil mi? Gencimiz iş bulacak değil mi? Okul okumuş, birikim yapmış, işiyle hayata tutunacak, yuva kuracak, geleceğini şekillendirecek. İlla ona dayı mı lazım? İlla ona torpil mi lazım? Yok, yok. Liyakat kazanacak, liyakat artık. Artık liyakat. Benim çok yanık yakın tanıdığım bir genç ile şuradan herhangi bir genç kardeşimin Ekrem İmamoğlu olarak söylüyorum ki şu vicdanımda ve adaletimde tamamen eşittir. Tamamen eşittir. Ve bu memleketin en doğusundan en batısına, en güneyinden en kuzeyine her yurttaşımız eşittir. Kim olursa olsun seksen dört milyon insanımızın kazanması için çalışacağız.